Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm cümleden. Mazotumuzu yıkadıktan sonra 80-85 derecelere kadar geldi. Ondan sonra suyundan arındırdık, buharlaşı gitti. Ya az da miktarda olsa kalıyor dibinde ama tabi biz yaptığımız onu tökerken en sonunda kalıyor dibinde. Dibinde kaldığı için sıkıntı yok. Ha, tertemiz. Bu az olduğu için parlak görünüyor. Bu çok olduğu için bu renkte görünüyor. Yani normalde ikisi de aynı renktedir. Rengine aldanmayın. Harika oldular. Tabi hala da mazotumuz sıcak. <laughs> Mazotumuz hala daha sıcaktır. Dökerken 60 derecelerde falan da işte döktük onu. Soğuttuk, 60 derecelerde döktük onu işte. Başarı elde ettik. Güzel bir başarı elde ettik. Bunda bu kabın içinde getirmiş olduğumuz ham diyelim zeytinyağını çözeltilerini yaptıktan sonra bunun içinde bırakıyoruz. Musluğumuz var. En son zeytinyağını ayırdıktan sonra gliserinden alıyoruz. Bir tane abimiz vardı. Çok teşekkür ederim ona. Aydınlattı, bilgiler verdi. Ondan ilham alarak biraz da biz araştırarak daha iyisini nasıl yapabiliriz diye en son şey ettik. En son bu hale kadar getirdik onu. Akşam döktük işte arabalara filan. Şunun içinde şey ettik onu. Ama tabi bunu da başka bir tenekeye koyduk. Onun içinde etrafında su vardı. Her tarafı eşit sıcaklık alsın diye yaptık. Temincek kavanozlarımız vardı. Kavanozları tabi attık çöpe. Onların hep ipleri gitti. Meğersem onlar yüksek sıcaklıklara dayanıklı kavanozlar değilmişler. Kavanozda yaptığımız için olmadı. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Biyodizelli herkes yapabilir. Bunu tam ayrıntılı bir şekilde çekeceğim. En kısa zamanda çekeceğim. Bunu da sizlere tane tane göstereceğim. Hayırlı günler dileğiyle.